İşler kötü, yaslanmışsın arkana. Bütün varlığın içler acısı. Bar tuvaleti gibi berbatsın şu anda. Hayık çekemiyorsun hayatı. Kaybolmuşsun, sonun geldi diyorsun. Ne diyeyim, çok haklısın.
Dur, ne?
Bir eziksin bebek, bir ezik, lanet bebek, hem de ağlak bir sürtüksün sen.
Hey!
Benim gibi bir ezik.
Sağ ol götoş.
Deli bir ay yaşsın, kötü yorumlar alansın. Sen batmış ateşli bir pasifsin ama var eşliğin.
Daha iyi mi hissetmem gerekiyor?
Anlamaz kimse sanırdım bir zamanlar bu korkunç bozulmuş hallerimi. Ama açılmak bazen de fayda sağlar. Hepimiz aynı boktan yerdeyiz.
Ben ruhumu sattım bir psikopata.
Tek misin sandın bununla? Hadi oradan dostum. Biz eziz, bebek eziz, bunda bir şey yok ki.
Uçmuş bir saksocu.
Bebek bana uyar.
Bir eziyim, balım aptal ve şakacıyım. En azından yalnız değilim.
Eziksin benim gibi. Kumara düşkünlüğüm vardı.
Taklite yeteneğim vardır. Hap mı lazım seks oyuncağı mı?
Bebeğim şarkını söyle hadi.
Bozulacak deliyim kalmadı.
Gücüm için sattım ruhumu. İblisin tutsağıyım ve her saat artıyor ızdırabı.
Bir eziksin bebek.
Bir ezik belki de birlikte.
Bir boklar yersek biter farklı şekilde.
Bırak kızma sen kendine, umut olsun içine bebek. Hamle yap sen kendin ol.
Bir ezik benim gibi.